Evet efendim, Hayat Güzeldir devam ediyor. Bugün bizlerle birlikte İhsan Işık Beyefendi bizlerle. Yalnız biz sizlere Kur'an-ı Kerim hediye etmek istiyoruz. Evet, Kur'an-ı Kerim'imizi de gösterelim şöyle güzelce. Dünkü konuğumuz kimdi? Hangi konuyu kendisiyle konuştuk? Bunu Dost Hayat Güzeldir yazdıktan sonra 3834'e ad soyad telefon numaranızla gönderirsiniz. Programımızın sonunda bir çekilişimiz olacak ve sizlere Kur'an-ı Kerim hediye etmek istiyoruz efendim. Ve diğer adreslerden de yardımcı olacaklar arkadaşlar size şimdi. Evet, Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Evet hocam, Mehmet Akif hakkında kısa bir bilgi verdik ama tabii ki yeterli değil. İsterseniz bir şiiriyle başlayalım.
İnşallah tamamlarız daha sonra.
Tabii tamamlayacağız inşallah. İsterseniz bir şiiriyle giriş yapalım tekrardan. Sonrasında da devam edelim Mehmet Akif'in hayatına.
Şimdi tabii bu Zulmü Alkışlayamam isimli şiirini hatırladığım kadarıyla okuyacağım.
Evet.
O da Mehmet Akif'in aydın olarak devlet adamlarına yalakalık yapmadığını, hiçbir dönemde ne padişahlara ne şunlara bunlara daima hakikati söylediğini, yani İslam ahlakına uygun hareket ettiğini, vakar sahibi bir İslam şairi olduğunu gösteren en güzel şiirlerinden bir tanesi de şudur hatırladığım kadarıyla.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem, gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sevemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsın ki, hiç olmazsa yanımdan kovarım. Doğduğumdan beridir aşıkım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlı isem kim demiş uysal koyunum? Çekilir belki fakat,
Çekmeye gelmez.
kesilir belki fakat çekmeye gelmez boyunum.
Evet.
Doğduğumdan beridir aşıkım istiklale, bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale.
Evet.
Diye gerçekten bir iki şiirinden birkaç satır okumama izin verirseniz.
Tabii ki. Tabii ki hocam.
Şimdi Mehmet Akif bir İslami duyarlılığa sahip, İslam birliğine inanan, milletimizin birliğini vurgulayan, tefrikayı, fitneyi, ayrışmayı büyük bir tehlike olarak gören bir şairdir.
Evet.
İslam aleminin acılarını yüreğinde duymuş ve haykırmıştır.
Evet.
Sadece Anadolu'yu gezmemiş, İslam ümmetinin yaşadığı coğrafyanın birçok bölgesine gitmiş, o insanlarla tanışmış ve haykırmaya devam etmiştir.
Evet.
Aynı zamanda İslam alemine karşı büyük bir düşmanlık güden Batı dünyasını ve Batı dünyasının onları saldırganlığa iten medeniyetinin gerçekte bir medeniyet olmadığını, saldırgan bir kültüre sahip olduklarını eserlerinde çok güzel dile getirmiştir.
Evet.
İkinci boyutuyla Mehmet Akif bir şair olarak toplumcu bir şairdir.
Evet.
Halktan yana bir şairdir. Mesela onun şiirlerinde öyle işte yalılarda sosyete kesiminin lüks yaşantıları bugünkü televizyon dizilerinde olduğu gibi anlatılmaz. Mehmet Akif halkı anlatır.
Evet. Halktan.
Hamalı anlatır.
Evet.
Yoksul hastayı anlatır. Manavı anlatır, bakkalı anlatır, sokakları anlatır. O sokaklarda yaşayan ümmet ne haldedir onu anlatır. Onların sesini yükseltir.
Evet.
Mesela Küfe şiirinde sırtında küfe, efendim eşya taşıyan hasta bir çocuğu anlattığı şiirinden birkaç satır.
Evet. Evet. Tabii ki.
Bir orta boylu, güler yüzlü Piri Nurani, yanında koskocaman bir küfeyle bir çocukcak yavaş yavaş geliyorlar. Fakat tesadüfe bak. Çocuk benim o sabah gördüğüm zavallı yetim. Şu var ki yavrucağın hali eskisinden elim. Cılız bacaklarının altından, dizinden altı çırçıplak. Bir ince mintanın altında titriyor, donacak. Ayakta kundura yok. Başta var mı fes, ne gezer? Düğümlü alnının üstünde sade bir çember. Nefes değil o soluklar, kesik kesik feryat. Nazar değil o bakışlar, düğümü istimdat. Bu bir ayaklı sefalet ki yalın ayak baş açık, 13 yaşında buruşmuş cebini safi yazık. Bu küfe şiirinden.
Çok güzel bir anlatım maşallah.
Şimdi Müslümanlık, Muhammed İkbal'in meşhur bir sözü var. Der ki, kaç bu Müslümanlardan sığın Müslümanlığa diye.
Evet.
Şimdi şu tabii, Müslümanların ismiyle müsemma olması, hatta hayatlarında bir dirilişi gerçekleştirip Yeniden İslam'a dönmeleri için birçok alim, birçok mütefekkir çok güzel sözler söylemişlerdir. Evet. Mehmet Akif'in de bu yoldaki hassasiyetini ifade ettiği şiirinden bir bölüm okuyorum.
Evet. Tabii.
Müslümanlık nerede? Bizden geçmiş insanlık bile. Alemi aldatmaksa maksat, aldanan yok nafile. Kaç hakiki Müslüman gördümse hep makberdedir. Müslümanlık bilmem ama galiba göklerdedir. İstemem dursun o payansız mefahir bir yana. Gösterin ecdada az çok benzeyen bir kan bana. İsterim sizlerde görmek ırkınızdan yadigar. Çok değil ancak necip evlada layık tek şiar. Varsa şayet söyleyin bir parçacık insafınız. Böyle kansız mıydı haşa kahraman eslafınız? Irzımızdır çiğnenen, evladımızdır doğranan. Hey sıkılmaz, ağlamazsan bari gülmekten utan. His denilen devletliden olsaydı halkın behresi, payitahtından bugün taşmazdı sarhoş narası. Mesela İslam ümmetinin acılarına tercüman olduğu şiirlerden çok kısa bir bölüm okuyayım.
Evet.
Bir şiirinin başına harika bir şey almış, alıntı almış.
Evet.
Şimal Müslümanlarından Ataullah Bahaettin'in bir sözünü.
Evet.
Odama girdim, kapıyı kapadım, ağlamaya başladım. O gün akşama kadar İslam'ın garipliğine, Müslümanların inhitatına ağladım, ağladım. Diyor ki Akif'te, görünmez aşina bir çehre olsun rehgüzarında, ne gurbettir çöken İslam'a İslam'ın diyarında. Umar mıydın mabetler, ibadetler yetim olsun, ezanlar arkasından ağlasın bir nesli yemeği yusun. Umar mıydın cemaat bekleyip durdukça minberler, dikilmiş dört direk görsün, serilmiş bir yığın mermer. Bir başka şiirinden İslam aleminin haline Birinci Dünya Savaşı yıllarında bakarken içi kan ağlıyor. Diyor ki, Ya Rab, bu uğursuz gecenin yok mu sabahı? Mahşerde mi biçarelerin yoksa felahı? Nur istiyoruz, sen bize yangın gönderiyorsun. Yandık diyoruz, boğmaya kan gönderiyorsun. Esmezse eğer bir ezeli nefha yakında, Toprak kesilip, kum kesilip alemi İslam, hep fışkıracak yerlerin altındaki esnam. Bizar ederek korkuyorum Ceddi Hüseyin'i, en sonra Salip ormanı görmek Haremeyni. Oraya baktığı zaman o dönemlerde İngilizlerin, Fransızların, daha sonra şimdi de Amerikalıların o mukaddes topraklara nasıl <laughs> çöreklendiğini hissetmiş, anlatmış.
Evet.
Onlardan kurtulmamız gerektiğini de böylece bir şekilde ifade etmiş.
Evet.
İzin verirseniz ben Mehmet Akif'in hayatını tamamlayarak konuşmayı da <laughs> sohbeti de
Tabii ki hocam. Tabii ki hocam. İsterseniz bir de İstiklal Marşı'ndan bahsedelim mi? Ne dersiniz?
edelim.
Tabii ki.
Evet.
Buyurun hocam.
Şimdi İstiklal Marşı iki yönüyle çok önemlidir.
Nasıl davet edilmiş Mehmet Akif?
Şimdi yani o hikaye esasında çok önemli değil bence ama yine de söyleyelim.
Hı hı. Evet.
Şimdi milli mücadele kazanılmış, işte İstiklal Savaşı başarıya ulaşmış, buna bir marş lazım.
Evet.
Sipariş veriliyor, yarışma açılıyor fakat gelen eserler beğenilmiyor. Bunun üzerine Mehmet Akif'e sipariş veriliyor. <coughs> Mehmet Akif yazıyor, gönderiyor ve çok büyük bir beğeniyle karşılanıyor. İki defa üst üste ayakta alkışlanıyor.
Evet.
Öylesine bir beğeni topluyor. Ondan sonra bu yarışma için o zamanın lirası 500 lira bir ödül vardır. O ödülü kendisine vermek istiyorlar. Mehmet Akif onu almıyor. Halbuki Mehmet Akif zengin bir insan değildir. Ama o milleti için yazmış olduğu bir şiirin maddi bir bedelini bir türlü şahsiyetine şey yapamıyor, yakıştıramıyor, reddediyor. Şimdi İstiklal Marşı böyle işte kuru tören günlerinde bayrak çekilirken işte iki kıtasını okuyup öğrencilerin derslere girdiği veyahut da hafta sonu işte tatile giderken okuyup evlerine gittiği bir resmi tören şiiri olmaktan çok gerçekten içindeki manasıyla çok önemlidir.
Evet.
Şimdi bir kere İstiklal Marşı şiiri istiklalimizin, milli mücadelenin, bağımsızlığımızın bir kere İslam imanıyla kazanıldığını ve bağımsızlığımızın sembolünün Ezan olduğunu, Allahu Ekberler olduğunu, bunun şehitlerin kanlarıyla kazanıldığını, yani şehadet diye kültürümüzde bir kavramın olduğunu, Müslümanların tabii bunu unutması çok feci bir şey, şehadet kavramını. Bunları çok güzel anlatıyor. Bir de ben şuna işaret etmek isterim. İstiklal Marşı'nın manası ile Çanakkale şiirinin manası birbirinin mütemmimidir. Birbirini tamamlayıcısıdır. Şimdi o nasıl büyük bir vecd içerisinde İstiklal Marşı'nı yazmışsa, Çanakkale şiirini de yine o vecd ile yazmıştır. Ve hep her ikisinde de İslam imanı, şehadet inancı en önemli görmüş olduğu şeylerdir, öğelerdir. Mehmet Akif sadece şiirlerinde değil, şahsiyetiyle hayatında bir insan olarak da bütün davranışlarıyla Müslüman bir şair, Müslüman bir şahsiyet olmanın en güzel örneklerini vermiştir. Hiçbir zaman para hırsı, makam hırsı, şahsiyetini, imanını, fikirlerini para karşılığında, menfaat karşılığında satmak yollarına gitmemiş, yoksul, parasız ama şahsiyetini satmayan dimdik bir şahsiyet olarak hayatının sonuna kadar ayakta durmasını bilen bir insandır. Evet. Ancak Mehmet Akif'e çok büyük haksızlıklar da yapılmıştır. Şimdi Mehmet Akif Ersoy milli mücadeleyi destekleyen, bu uğurda çok büyük çabalar gösteren, hatta Birinci Dünya Savaşı yıllarında ta Arabistanlara gidip oradaki kabile reisleriyle görüşerek İngilizlere değil Osmanlılara yardım etmeleri gerektiğini anlatan bir insan, milli mücadele kazanıldıktan sonra maalesef fikirlerini anlatmış olduğu Sebilür Reşat dergisinin kapatıldığı bir insan haline gelmiştir. 1925'te çıkan Takriri Sükun yasası, yani suskunluk yasası ile o dönemin şeflik idaresi <coughs> bazı olayları bahane ederek tüm yurtta gazetelerin ve dergilerin pek çoğunu kapatmış, muhalifleri susturmak yoluna gitmişti. Tabii birçok İslam alemi, İslam mütefekkiri de bundan büyük zararlar görmüştü.
Şimdi Mehmet Akif tıpkı Üstad Bediüzzaman Said Nursi gibi kurulan cumhuriyetin dindar bir cumhuriyet olmasını istiyordu. Yani halkın imanıyla, İslam kültürü ve medeniyetiyle barışık, ondan uzakta olmayan, halkına yabancı bir sistem değil, halkıyla barışık, halkıyla iç içe bir şey olmasını istiyordu, bir düzen olmasını istiyordu, yeni bir döneme böyle başlamasını istiyordu.
Hı hı.
Ama yani İslam kardeşliğini değil de laiklik fobisini temel alan bir takım yasalar çıkınca ve İslami dergiler de kapatılınca, Müslümanlara baskılar uygulanmaya başlayınca Mehmet Akif bundan çok büyük bir rahatsızlık duydu. 1926 yılında Prens Abbas Said Halim Paşa'nın daveti üzerine Mısır'a hicret etti.
Hı hı. Evet.
Hicretin altını çiziyorum.
Evet.
Ve orada üniversitede, Mısır Üniversitesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı profesörü olarak gene kültürümüzü anlatmaya efendim ve çalıştı.
Hı hı.
Bu arada bir Kur'an tefsiri yazdığı söylenir.
Evet, onu soracaktım hocam ben de size.
Evet. Onu da kısaca ifade edeyim, zamanımız az.
Çok kısa hocam, zamanımız bitmek üzere. Bitti.
Şimdi Kur'an tefsirini Mehmet Akif yazar.
Evet.
Fakat kötü insanların eline geçmesin diye Yozgatlı İhsan Efendi diye birisine bırakır ama bulunamaz.
Evet.
Şu anda kimse bulamamıştır henüz.
Açığa çıktı diye ben aslında yakmasını rica etmiş bildiğim kadarıyla ama yakmasını rica etmiş bildiğim kadarıyla ama eline geçmesin, evet,
Yani inşallah bulunur ama nasıl? Yani eğer kötü insanların eline geçerse yok etmesini şey yapmıştı.
istemiş ama şu anda ortaya çıktı diye biliyorum ben öyle de.
Tek cümle ifade etmeme izin verirseniz, şimdi Mehmet Akif olsun, başkaları olsun, değerli şahsiyetleri törenlerle anmak,
Tabii ki. Hı hı.
tan daha önemli olan onların eserlerini okumaktır.
Evet.
Onların düşüncelerini umursayıp üzerinde düşünmektir.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Zamanımız tabii ki yetmedi Mehmet Akif'i anmaya ama inşallah tekrardan alırız sizleri.
İnşallah.
Evet efendim, Hayat Güzeldir devam ediyor. Çekilişimize katılmak isterseniz dost yazıp, dost hayat yazıp 3834'e ad soyad yazdığınız zaman evet ekranlarda da görünüyor. Kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz sizlerle efendim.
Mehmet Akif İstanbul'da Fatih Sarıgüzel'de Sarı Nasuh Sokağı'nda doğdu. Akif'in babası Mehmet Tahir Efendi, Fatih Medresesi müderrislerindendi. Annesi Emine Şerife Hanım ise ibadet ve zikirleriyle meşgul bir insandı.
Çanakkale destanını o yazdı. Ordunun duasını o yazdı. Kurtuluş Savaşı öncesi esaret günlerinin acı terennümünü bülbülün dilinden o kaleme aldı. Milli mücadelenin sesi, kalemi ve soluğu oldu. Şiirleriyle, vaazlarıyla Anadolu'nun mücadele ateşini gönüllerde sönmez bir meşale gibi tutuşturmasını o bildi. Tefrika belasına isyan edip ümmet sancağı altında en önde ve vakurlu bir şekilde durmak düşüncesini o haykırdı. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinde millet mebusu olarak eğitim ve neşriyatla ilgili çalışmalarda onun öncülükleri oldu. Baş muharrirliğini yaptığı Sırat-ı Müstakim ve Sebül-ü Reşat mecmualarında İslam aleminin dertlerini o dile getirdi. Bu milletin kurtuluş destanı olan İstiklal Marşı'nı yazdı ve yine milletine armağan etti. 1923'ten sonra ise usulca kendi hayatına döndü. Takip edildiği endişesiyle kahroldu, acı ve zor günlerin pençesine düştü. 1925 yılında ise sessizce gönüllü bir sürgün yaşamak isteğiyle Mısır'a gitti. 1936 yılının ortalarına doğru bir kaçak göçmen gibi ülkesine döndüğünde çocuklar gibi sevinçliydi. Vatanında gömülmek arzusuna kavuştuğu için sevincini asla gizlememişti. 27 Aralık 1936'da bütün kederlerine son veren ilahi emir vaki olmuş, ruhunu Allah'a teslim etmişti. Üzeri çıplak bir tabuta konularak Beyazıt Camii'ne getirildi. Kimsesiz bu cenazenin Mehmet Akif'e ait olduğu haberi bir çığlık gibi yayıldı. Tabut önce ay yıldızlı bayrağımızla, sonra da Kabe örtüsüyle süslendi. Ve o gün talebelerinin ve milletinin omuzlarında son yolculuğuna uğurlandı. Onlarca yıldır bu ülkede adı bile anılmayan Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşı ile var oldu. Ama daha çok kahramanlık destanları, mümin bir adam heyecanıyla yaşaması, milletine hizmet inancı ve aşık olmasıydı onu kalplerde yaşatan. İstiklal Marşı'nı değiştirmek için uğraşanların, her darbe döneminde yeni bir marş yazılması için ortalığı velveleye verenlerin bugün adları sanları duyulmuyor. Mehmet Akif'in safahatı ise milyonlarca okurun kütüphanesinde aziz bir hatıra olarak okunuyor. İstiklal şairimiz Mehmet Akif'in o binlerce çile ve hüzünle yoğrulan ruhu şad olsun.
Teflon tavanızda oluşan lekeleri ve balık kokusunu temizlemek için bir bardak suya 2 çorba kaşığı karbonat ve yarım su bardağı sirke karıştırın. Bunu tavanızın içine dökün. 10 dakika kaynatın. Tavanız pırıl pırıl olacak.
Evet efendim, Hayat Güzeldir devam ediyor. Sizlere Kur'an-ı Kerim hediyemizin olduğunu söylemiştik. Bir telefon bağlantımız varmış. Evet, buyurun efendim, hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi programlar.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun, hoş geldiniz. Elif Hanım Trabzon'dan arıyorsunuz.
Hoş bulduk. Salih Battal, Panik Atak.
Evet, harikasınız. İnşallah arkadaşlarımız sizlerle iletişime geçecekler. Bu Kur'an-ı Kerim'i sizlere hediye ediyoruz efendim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Okuduğunuz zaman bizlere de Mehmet Akif'e de inşallah fatihalarımızı eksik etmeyin, olur mu?
Amin inşallah. İyi günler.
İnşallah. Hayırlı günler, hayırlı günler efendim.
Sağ olun.
Evet, şimdi Melek Hanım'la birlikteyiz değil mi? Evet Melek Hanım, neler yaptınız siz bizlere?
Melek Hanım yaptım bir şeyler.
Evet.
Sap işimi uyguladım saplarda.
Evet.
Sarma tekniğimi yapraklarda kullandım. Verev sarma.
Evet.
Zincir işini papatyamda kullandım.
Hı hı.
Şimdi battaniye iğnesini diğer papatyamda kullanıyorum.
Evet. Evet.
Şu şekilde.
Hı hı.
Biraz yapımını göstereyim isterseniz.
Tabii alalım. Gerçi televizyonda izleyicilerimiz gördü bir taraftan ama yine de görebiliyor muyuz?
Hı hı. İşte ne kadar
Birazcık yakın. Şöyle, şöyle mi tutalım?
şöyle yapayım mı? Hı.
Evet, harika.
Şu şekilde
Hı hı.
yapıyoruz.
Evet.
Bu gülümü de
Ben de bir havluya başlayayım olmazsa artık.
size de öğretelim o zaman.
Yapalım mı? Evet.
Kesinlikle yapabilirsiniz. Benim öğrencim 60 küsur yaşında.
Evet.
Hiç eline iğne almamış emekli bir öğretmen.
Evet.
O kadar güzel. Şu an sehpa takımları başladık. İnanamıyorum kendime diyor.
Maşallah, maşallah diyelim.
Çok şeker bir insan. Yani bu nakış şu an evet kimse örtü olarak kullanmıyor belki evinde ama ben çok seviyorum.
Evet.
Yani bununla insan vaktini doldurmak, yani boş vakit olarak görmüyorum ben.
Evet.
Çok büyük, kesinlikle.
Kendinizi aslında deşarj ediyorsunuz bir nevi. Evet, güzel.
Yani buna kapıldığınız zaman bir hafif müzik eşliğinde bu çok hoş bir ortamda size çok büyük bir huzur sağlayabilir.
Evet.
Dediğim gibi bir de sizin söylediğiniz gibi de her ilmesinde Allah desek tamamdır zaten.
Evet, harika. Evet, inşallah devam edeceğiz biz sizlerle programımıza.
Hı hı. İnşallah.
Evet, bakalım mutfak kısmında neler var, bizleri neler bekliyor.
Evet, oradan da harika kokular geliyor.
Evet, ben geçiyorum müsaadenizle. <clears throat> Evet, mutfakta bizleri neler bekliyor?
Evet, ben şunları alalım. Hazırladık, yaptık. Lokumumuzu yaptık, yuvarladık.
Oo, harika.
Fındığımızı batırdık.
Hı hı.
Beşamel soslu garnitürlü tavuğumuzu yaptık. Fırına verdik.
Gayet güzel görünüyor.
Güzel kızardı.
Hı hı.
Servis yaptık.
Evet, irmikli lokumumuz ve beşamel soslu garnitürlü tavuğumuz var.
Evet. Tavuğumuz var.
Gayet güzel, afiyet olsun diyebiliriz artık.
Evet, afiyet olsun.
Evet. Evet efendim, bugün Mehmet Akif'i andık. Allah rahmet eylesin inşallah. Ve haftaya artık sizlerle birlikte olacağız. Hayat güzeldir. Her şeye rağmen hayat güzeldir diyoruz efendim.